Merhaba çocuklar. Bu videomuzda veri toplama konusunu işleyeceğiz. Bu konu kapsamında e, sütun grafiği, çetele tablosu ve sıklık tablosunu işleyeceğiz. Öncelikle e, bu videoyu izlemeye başlarken matematik defterlerinizin yanınızda olmasını ve not almanızı istiyorum. Başlayalım. Önce çetele, öncelikle çetele tablosuyla başlayacağız. Çetele tablosu nedir? Verilerin miktarının çizgilerle anlatıldığı tablodur. Tabloda her çizgi bir taneyi ifade etmektedir. Çizgilerin sayısı fazla olacağından sayma işlemini kolaylaştırmak için çizgiler beşerli gruplar halinde yazılır. Yani şimdi göreceğiz. Çetele tablosunu nerelerde kullanırız? E, sınıfta bir anket yaptık, bir şey sayıyoruz, ailecek bir şeye karar verdiğimizde kullanabiliriz. E, bu bilgilere göre Ocak ayında yedi kitap okunmuş, Şubat ayında on bir, Mart ayında sekiz. Tablomuzu görelim. Öncelikle tablomuzda ayları, yani e, verilen ilk bilgiyi ve çetele kısmını ayrı ayrı ayırıyoruz. Aylar ve okuduğu kitap sayısı şeklinde. Ocak, Şubat, Mart. Ocak ayında bir, iki, üç, dört, beş kitap okumuş. dört tane çizgiyi dikey, beşinci üstüne yatay olarak çekiyoruz ve çetele tablosunda beşerli gruplar halinde ilerliyoruz. Bir grupta en fazla beş çizgi olabilir. E, ve beş çizgi bitmeden, yani beş çizgi e, çizilmeden bir grup bitmiş sayılmaz. Ocak ayında yedi kitap okumuş. Şubat ayında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kitap okumuş. Mart ayında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kitap okumuş. Diğer örneğimize geçelim. Bu arada videoyu dondurup not almaya devam edebilirsiniz. Çiçek sayıları, örneğin birine sorduk. En çok hangi çiçeği seversin? Bir topluluğa sorduk, cevapları aldık. Gül on üç, papatya yirmi, menekşe sekiz, leylak on üç kişi tarafından seviliyormuş. Bakalım örneğimizi görelim. Çiçek çeşitlerini sıralıyorum öncelikle. Gül, papatya, menekşe, leylak. Çiçek sayısı. Gülü beşerli gruplar halinde, bu grup beş demekti. beş, on, on üç kişi seviyor. Papatyayı beşerli gruplar beş, on, on beş, yirmi kişi seviyor. Menekşeyi beş, altı, yedi, sekiz kişi seviyor. Leylak'ı beş, on, on üç kişi seviyor. Devam edelim. Günlere göre okunan kitap sayfası sayısı. Pazartesi günü on bir sayfa okunmuş. Salı yedi, çarşamba üç, perşembe on beş, cuma altı. Şimdi bunun çetele tablosunu görelim. Tabloyu, e, videoyu burada dondurup devam edip kendiniz çizip doğru mu yapmışım, yanlış mı yapmışım diye bakabilirsiniz. Öncelikle günleri yazıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Sonra sayfa sayısı. Pazartesi günü beş, on, on bir. Salı günü beş, yedi. Çarşamba günü üç. Perşembe günü beş, on, on beş. Cuma günü de beş, altı sayfa kitap okunmuş.
Sonra en sevdiğim ders e, tablosu yapılmış. Bunun toplamlarını biz yazabiliriz yanına. Sosyal bilgiler beş, altı. Sosyal bilgiler dersini e, kaç kişi seviyormuş? altı. Beden eğitimi dersini bu grup beş demektir. beş kişi seviyor. Fen ve teknoloji beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kişi tarafından seviliyormuş. Matematik beş, on, on bir, on iki, on üç, on dört kişi tarafından. Bilgi teknolojileri, bilişim teknolojileri bir, iki kişi tarafından seviliyormuş. Devam edelim. Sıklık tablosu. Sıklık tablosu nedir? Sıklık tablosu bir veri topluluğundaki her bir verinin olma sıklığını gösterir. Yani oradaki sayı, oradaki bilgi kaç kere tekrar edilmiş, kaç kere var, kaç kişi seviyor. Mesela günlere göre okunan sayfa sayısıyla pazartesi günü on sekiz sayfa okunmuş. Bu tabloda yine aynı çetele tablosundaki gibi gün okunan sayfa sayısı ayrı ayrı yazıyoruz ama burada çizgiler çizip çeteleler koymuyoruz. Direkt rakamla, sayılarla yazıyoruz okunan sayfa sayısını. Pazartesi günü on sekiz sayfa okunmuş. Salı günü on, çarşamba on dört, perşembe on yedi, cuma yedi sayfa okunmuş. Ee, bir seçim yapılmış, adaylar ve oy sayısı. Gökhan'a dört kişi oy vermiş. Gökhan'a sandıktan dört tane oy çıkmış. Gökhan'a çıkan oylar dört kere tekrar etmiş. Ebru'ya beş kişi, Oğuz'a on bir, Elif'e dokuz, Kaan'a altı. Çetele tablosunda ne yapıyorduk? Çizgilerle belirtiyorduk. Her bir çizgi biri ifade ediyordu ve beşli gruplar halinde yapıyorduk. Ama sıklık tablosunda rakamla, sayılarla yazıyoruz. Devam edelim. Sütun grafiği. Sütun grafiği nedir? Tablolardan biraz daha değişik sütun grafiği. Verilerin dikdörtgensel şekillerle yatay ve dikey doğrularda grafik olarak gösterilmesi sütun grafiğidir. Yani sütun grafiği topladığımız bilgilerin, çetele tablosuna döktüğümüz, sıklık tablosuna döktüğümüz bilgilerin grafik haline getirilmesidir. Grafikler bizim ne işimize yarar? Uzun uzadıya bilgileri okumak, yazmak yerine grafik okumayı biliyorsak, grafikler sayesinde birçok bilgiyi tek bir grafik üzerinden elde edebiliriz. Şimdi bu grafiklere bakalım. Öncelikle sütun grafiği oluşturma. Nasıl oluşturulur? Aşamalar nelerdir? Öncelikle çetele veya sıklık tablosu oluşturulur. Aldığımız bilgileri kaydederiz. Sonrasında topladığımız verileri, bilgileri kaydederiz. Grafikte sütunların genişlik, genişlikleri ve aralıkları eşit olmalıdır. Yani e, birazdan göreceğiz. beş ile on arasındaki eşitlikle on ile on beş arasındaki eşitlik aynı olmalıdır. Sayılar eşit olmalıdır. Ölçümde hata yapmamalıyız. Grafik eksenlerinin ve grafiğin isimlendirilmesi gerekir. Yani eksenlere isim vermeliyiz ve grafiğin de bir ismi olmalı. Devam edelim, görelim. Mesela burada bir sıklık tablosu vermiş. Yine bir seçim yapılmış, oylar açıklanmış. Can yüz, Efe elli, Duygu üç yüz, Koray iki yüz, Yiğit elli, bu şekilde gidiyor. Oylar verilmiş. Bunu sütun grafiğine dökmüş. İşte sütun grafiği iki tane Böyle düzeyden oluşan, eksenden oluşan bir dikey, bir yatay. Bunlara isim veriyoruz. Oy sayısını buraya yazmışız, aday. Aday isimlerini de buraya yazmışız. Oylar ne? elliden başlıyor, dört yüze kadar gidiyor. Eşit aralıklı yazıyoruz. Ee, adayların isimlerini yazıyoruz. Sonrasında sütunlar şeklinde mesela Can yüz oy almış. Can'ın sütununu yüze kadar getiriyoruz. Bir sütun Can yüz oy almış. Ben hiç sıklık tablosunu görmeseydim, sadece grafiği görseydim, bakıyorum Can, evet Can yüz oy almış, Efe elli, bu seçimde en çok oyu kim almış, Nil. Bu yorumları bir grafik sayesinde yapabiliyorum. En az oyu olan Efe, Yiğit, Ayşe diyebiliyorum. Bakıyorum Efe elli oy almış, Efe'nin sütunu elliye kadar getirilmiş. Duygu, Duygu'ya bakıyorum. Duygu üç yüz oy almış. Duygu'nun e, sütunu grafikte üç yüze denk geliyor tam olarak ve aralıklar eşit. Koray iki yüz oy almış, sütunu tam iki yüzde. Yiğit elli oy almış, sütunu tam ellide. Pelin üç yüz elli oy almış, sütunu grafikte üç yüz elliye getirilmiş. Ayşe elli, aynı şekilde sütunu ellide. Zeyno yüz elli, sütunu yüz ellide. Nil dört yüz ve Nil'in e, sütunu tam dört yüze getirilmiş. En önemlisi benim grafiğimin bir ismi var. Öğrenci temsilcisi seçim sonuçlarının sütun grafiği. Grafiği benim yorumlayabilmem için. Eğer bunu görmeseydim bu ne demek, ne seçilmiş, ne yapılmış anlayamayabilirdim. Ama şu an baktığımda bu mesela tek tek cevaplayalım. Bu seçimde en çok oyu alan Nil. Nil'den sonra en çok oyu alan Pelin. En az oyu alan Efe, Yiğit, Ayşe. Devam edelim, diğer grafiklere bakalım. Öğrenci sayısı ve notları. Mesela bir alan bu sınıfta üç öğrenci varmış. Ben bunu söyleyebiliyorum. Mesela bu grafiğime bir isim koysam öğrenci notları sütun grafiği diyebilirim. iki alan on iki öğrencim var. Sütun tam on ikiye gelmiş. üç alan altı öğrencim var. Sütun tam altıya gelmiş. dört alan on beş öğrenci var. Sütunu tam on beşte. beş alan dokuz öğrencim var ve sütun tam dokuza ve aralıklar mutlaka birbirine eşit oluyor. Mesela bu sınıfta en fazla alınan not dört, en az alınan not bir, beş alan dokuz öğrencim var. Bu gibi yorumları bu grafik üzerinden. Bu grafiğimizde de aylar ve turist sayısı verilmiş. Bu grafiğimize bir isim koyacak olsaydık, e, mesela Antalya ilinin aylara göre turist sayısı diyebilirdik. Bakıyorum, e, Mayıs ayında iki bin kişi gelmiş, iki bin turist. Haziran ayında iki bin beş yüz, Temmuz ayında üç bin, Ağustos ayında üç bin, Eylül ayında iki bin. Bakıyorum hepsi eşit aralıklı. Turist sayısı bir eksenime turist sayısı yazmışım, bir eksenime aylar, ayları sıralamışım. E, ne tür bilgiler elde edebiliyorum bu grafiğe bakarak? Mesela en çok turist hangi ayda gelmiş? Temmuz ve Ağustos ayında üç bin kişi gelmiş. En az turist hangi ayda gelmiş? Kasım ayında gelmiş, beş yüz kişi gelmiş sadece.
Eşit olanlar Temmuz, Ağustos ve Mayıs ve Eylül diyebilirim. Bu tür bilgileri grafiğe bakarak elde edebilirim. Diyor ki aşağıda aşağıdaki sıklık tablosuna verilen misketlerin sayısını sütun grafiğinde gösteriniz. Misketlerin sıklık tablosuna bakıyorum. sekiz, yeş-, yeşil on altı, kırmızı otuz iki, sarı yirmi dört. Bu grafiğime bir isim versem, ee, renklere göre misket sayısı. Misketlerin rengi olacak bu eksenin ismi. Burada misket sayısı mavi, yeşil, kırmızı, sarı. Mavi e, misketim kaç tane? sekiz. O zaman bunu defterinize yazıp cevaplamanızı istiyorum. Bakalım biz yazabiliyorsak biz de yazalım. Mavi yazamadık. <laughs> Grafiğe geçirmek istediğimizde mavi sekiz. Mavinin sütunu sekize kadar gelecek. Yeşil on altı. Yeşilin sütunu on altıya kadar gelecek. Kırmızı otuz iki. Kırmızının sütunu otuz ikiye kadar gelecek. Sarının sütunu yirmi dörde kadar gelecek. İlerliyoruz. Diyor ki aşağıda verilen sütun grafiğine göre çetele ve sıklık tablosunu oluşturunuz. Grafiğime isim vermek istesem sebze türlerine göre, e, sebzelerin türlerine göre satış miktarı diyebilirim grafiğimin ismine. Şimdi ben bakarak buradan çetele tablomu da sıklık tablomu da doldurabilirim. Nasıl? Mesela sebzelerim neler? Domates, biber, patates, soğan. Öncelikle yazacağım. Domates, biber, patates, soğan. Domates, biber, patates, soğan. Satış miktarı. Domatesten otuz iki kilogram satılmış. O zaman sıklık tablomu ben otuz iki kilogram yazacağım. Biberim on altı kilogram. O zaman biberime e, otuz iki kilogram yazacağım. Ay, biberime on altı kilogram yazacağım. Patatesim kırk kilogram. O zaman patatesime kırk kilogram yazacağım. Soğanım otuz iki kilogram. O zaman ben soğanımı otuz iki kilogram yazacağım. Çetele tablomu nasıl yapacağım? Ee, beşerli gruplar halinde bir çizgim, biri ifade edecek şekilde yazacağım. Bunları defterinize yazıp cevaplamanızı istiyorum. Mesela yan tarafta bir taneyi cevaplayalım. Çetele tablosunu yapalım. Domatesin çetele tablosunu yapmak istesem otuz iki. Nasıl yapacağım? bir, iki, üç, dört, beş. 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 bir, iki, üç, dört. altı tane oldu. Burada şu an otuz. iki tane daha ekliyorum. otuz iki. Domatesin çetele tablosu bu şekilde olacak. Mesela biber on altı. Biberi yapalım. Beşerli gruplar halinde. beş, on, on beş, on altı. Bu şekilde sizin de yapmanız gerekiyor. Ee, bu videonun Bu videonun burada sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda Matematik Sevinci kitabınızdan soru çözümü yapacağız. Matematik Sevinci kitabınızı açmadan olmadan.